Ya bizim misyonumuz social web'i daha contextual insanların kullanması. Yani bunu İngilizce çok iyi ifade ediyoruz aslında, biraz Türkçe'de garip oluyor. Tam Türkçe olmuyor.
Türkçe'de evet.
Yani making the social web more contextual diyoruz biz buna. Yani çünkü şu şekilde anlatayım. Bugün Facebook'a baktığınızda her türlü içerik var. Veya işte şeye baktığınızda, LinkedIn'e baktığınızda, özellikle ama Facebook'ta yani gidip ilkokul arkadaşınız mesela gidip kendi işiyle ilgili bir şeyler post etmiş.
Hı hı.
Siz aslında onun hayattaki o yönüyle ilgili değilsiniz. Aslında başka bir yönüyle ilgilisiniz. Öte yandan su atıyorum, ne bileyim, yüzme kulübünden tanıdığınız başka bir arkadaşınız da apayrı işte ailesiyle ilgili çok intimate, çok şeyler paylaşıyor. O da sizi gıcık ediyor. Hani yani böyle bir hani bir kirlenmenin şu anda şeyinde Facebook. Ve ama bu sadece Facebook'un problemi değil.
Facebook evet.
Bütün sosyal ağlar bugüne kadar gelmiş geçmiş. Friendster olsun, ondan sonra MySpace olsun, şimdi Facebook. Hepsi Yonca Türkiye'de. Hepsi bu şeyden geçti, cycle'dan geçti yani. Sosyal ağlar en sonunda bundan dolayı. Bizim amacımız biz sosyal web'i daha spam free, daha contextual yapmak bizim amacımız. Ve şu anda Groups bizim flagship dediğimiz yani bayrak hani ürünümüz, ana ürünümüz ama başka yan ürünlerimiz de çıktı.
Hı hı. Hı hı.
Ve bu misyon çerçevesinde şu anda bu şeye devam ediyoruz. Yola devam ediyoruz.
Yan ürünlerle güçleniyor.
Aynen. Contextual diye mesela yeni bir ürünümüz çıktı. Daha geçtiğimiz aslında ayda anons ettim. Hani şey değil, publicly available, hani herkesin kullanabileceği bir ürün değil şu anda ama mesela Contextual dediğimiz ürün yaptığı şey hani bir aslında Chrome butonu diye düşünün.
Hı hı.
Hani Chrome browserlarında çalışacak.
Hı hı.
İleride Firefox vesaire onları da alacağız. Tıkladığın zaman sana o içeriği, o sayfadaki içeriği Facebook'ta hangi friend list, hangi grup veya hani Google Plus'taki hangi circle, çünkü bütün bu onlarla paylaşacağını söylüyor.
Hı hı.
Yani sana otomatik bir recommendation'da bulunuyor. Çünkü yani veya Groups'taki tabii, yani Groups'ta network'ün varsa Groups'taki network'lerinden hangisiyle paylaşman gerektiğini söylüyor. Çünkü insanlar, yani bütün bu sosyal ağlar aslında bu problemin farkında ama ve bunun için özellikler geliştirdiler ama hani insanlar o ekstra adımı atmayı şey yapmıyorlar. Şey yapmıyorlar yani hani paylaş diyorsun, herkese paylaşıyorsun.
Yaptırmadı belki evet.
Share on Facebook diyorsun, tıklıyorsun like'a bastığın zaman veya share'e bastığın zaman.
Hı hı.
Oysa orada normalde sana şey sunuyor. Diyor ki bunu işte sadece iş arkadaşlarınla paylaş. İşte sadece şununla paylaş falan.
Hı hı.
Onu kullanmıyor insanlar çünkü o ekstra bir adım yani ve yani tüketici ürünlerini zorlaştıran şey.
Evet.
Biz işte orada bunu otomatik algılayan bir sistem yaptık ve çok güzel bir sistem.